11 ismi şerif var. Bunun faziletlerini bir dakika yazacağım ama siz ismi şerife şimdiden başlayın. Allahu Hu. Allahu Huve. Allahu Huve. Nasıl okunuyor? Allahu Hu. Melikun, Semi'un, Kadirun, Kerim, Halimun, Latifun, Alimun, Mu'inun, Sadiq. 111 kere okudum mu gök yere iner Allah'ın izniyle. Ama ihlas, ihlas, ihlas. Çok büyük bir ismi azam yazdım. Daha birçok dualar yazdım, ismi şerifler yazdım. Vakit çok yetişmiyor.
Bunlardan istifade edersiniz. Ama esas size ne dedim? Geçen İsmi Azam yazdım. 11 ismi şerif. Onun dedim faydalarını yazacağım. Nerelerde ne kullanılıyor? Onları söz verdim, yazdım. Allahu hu Melikun Semi'un Kadirun Kerim Halimun Latifun Alimun Mu'inun Sadiq. 11 ismi şerif. En sıkışık zamanda 11 kere okuduğun anda Allah'ın izniyle hasıl olur. Ama alası nedir? 111 keredir. Nelere yarıyor bu? 91. sayfeden bakın 94'ün sonuna kadar kaç madde yazmışım? 30. 30 maddede neler var, neler var, neler var. Allah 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 Allah. Her kim dünya ve ahiret işlerinden bir şey diler de bu ismi azamı o dilediği şeyin adını söyleyerek 111 kere zikrederse o iş 24 saat içerisinde meydana gelir. 24 saat. Yalnız bunu tercüme ederken işte bak yine onu anlamayacaksınız ha. O 111 kere söylüyor ya. 111 kere söylüyorsa adını söyleyerek işte orayı <laughs> anlamaz. Ondan sonra yapar yapar olmadı der. 24 saati tutar. Vay hocaya der ya. Ya mübarek o şu demek, onu da anlatmak lazım. Keşke bu yazılanları da bir sohbette anlatabilsek yani, bu lazım işte. Şunu diyor. 111 kere söylüyorsun, her birinin sonunda isteğini söylüyorsun. 111 kere de isteğinin adını söylüyorsun, anladın? On demek. Yani demin ki zikri yapıyorsun, Ya Rabbi başımın ağrısını geçir diyorsun. Bir daha yapıyorsun, o 111 kere her ismin 11'i bitirince hacetin neyse onu söylersen Allah'ın izniyle. Aman ya Rabbi, düşmanından intikam almak isteyen. Her akşam namazından sonra 11 gün 11 kere. Her seferinde falanca bana zulmetti, ey müntakim ondan intikamımı al diye dua ederse adam ne olur? Ben bilmem ne olur işte. Burada okursunuz. Hastalanması niyetiyle okursa ne olur? Darlığa düşmesi niyetiyle okursa ne olur? Ha. Ama 11 gün 11 kere okunuyor da kaç gün? 11 gün. İşte <laughs> birkaç kere yapayım dedim, 11 olmadan bir akşam unutuyorum işte, hadi gitti. Yani her şey neyle? Kaderle, bir de nasiple ama hakikaten Müslümanlara çok zulmeden gavurlar var yani. Zalimler var yani.
Bir kadın düşün ki namusuna musallat olmuş adam var. Ne yapacak yani? Okumayacak mı? Okumayacak mı yani? Zina diyor zorlan gelmiş kadına. Ne insanlar var zulüm altında, baskı altında dünyanın nerelerinde yani. Allah'a yalvarmayacak mı? Ey intikam alan al intikamı demeyecek mi? Ne yapacak? Kurtar beni demeyecek mi? Evet. İbrahim Aleyhisselam bile ne dedi? Ya Rabbi dedi. Kurtlar kuzularıma musallat oldu dedi. Bu kurtları ıslah eyledi. Bir de sabaha kalktı baktı. Bütün vadi kurt leşi. Ya Rabbi ben dedi ıslah et dedim, helaket demedim. Ya İbrahim dedi, kurdun ıslahı böyle olur. Mevlana buyurdu, kurdun ıslahı böyle olur. Mevla bilir işini. Sen sipariş verme. Beni kurtar der. Mevla nasıl yapacaksa yapar. Burada öyle maddeler var, öyle maddeler var. Her kim bu 11 ismi yazıp bal ya da şekerle içmeye devam eder, ebedi hasta olmaz. İşte bana diyorsunuz ki niye böylesin tabii şimdi. Başlamadım ki. Yapamadık. Yapamadık yani, hakikaten yapamadık. Biiznillah bedeninden bütün hastalıklar çıkar diyor. Yapın yani, acayip bir şey ya. Taş üzerine okuyup fırtınalı denize atsa biiznillah denizin dalgaları sükunete erişir, kimse boğulmaz diyor. Allah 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 Allah. Arapça harflerle yazıp üzerinde taşırsan silah tesir etmez. Denemeye kalkma. Ondan sonra tavuk değil bu iş. Tavukta bile denenmez. Hoca bir nuska yapmış da silah işlenmemiş gibi tavuğun üstüne koymuş, tavuğu şey diyor. Yahu kardeşim tavukta canı sen niye kurşun atıyorsun, tavuğu murdar edeceksin ya. Böyle şeylerde deneme olmaz. Sen belalardan korunma niyeti. Allah'ın ismini taşı, ne var ne zarar edersin. Ama bir deneyelim bakalım. Böyle şey olur mu? Deneme meneme işlerine kalkmayın. İtikad ediyorsunuz. Burada 30 tane madde var. İnşallahurrahman efendim ne niyetle okunursa Allah'ın izni hasıl olur. Yalnız bu mesuliyetli bir iştir. Bir günah için, bir haram için, yanlış bir iş için kullanırsanız hakkım helal değildir. Ben de beddua ederim. Bak, şeriatsız bir şey için okursanız, anladın mı ne diyorum? Şimdi adam evli kadın, kadına aşık olmuş evli kadına, kadın kocasıyla soğusun da bilmem, bu büyüye girer. Bu Allah'ın adını okumaya benzemez, bu sihre girer. Büyüye girer, büyü yapan, yaptıran lanetlenmiştir. Ya böyle şeyler yapmayın. Ama bir kızı evlenmek istiyorsun, o da müsaittir evlenmeye, evli değil, şu değil, dua edersin. Okursun ya Rabbi. Bunlar ayrı şey. Evli kadını kocasından ayırmak, anladın mı? Sana zulmetmeyen, sana bir şey olmayan adamı sırf kıskandığın için adamı tepelemek, işleri bozulsun falan, böyle şeyler yaparsanız hakkım haram olsun. Hakkım haram olsun, yapanın üzerine dönsün.
Kim Allah'ın isimlerini şerata uymayan, meşru olmayan bir niyetle okursa o isimler onun lanetine vesile olur. Ben de hakkımı helal etmiyorum. Ama bu kadar ilmi de yazmadan edilmez. Çünkü herkesin sıkıntısı var, hastası var, derdi var, zulme uğramış. Yani maddi manevi Allah'ın bu isimlerini de nasıl gizleyelim şimdi yani? Bu bir önemli bir meseledir. Bunu da böyle duyurun. Allah amele vesile eylesin.